Ömründe bir çiftçi böyle bir şey görmedi. Şu an insanlar süt ineklerini kestiriyorlar. Yemde geldiğin zaman yüzde yüz bir artış var. Zam geldi. Ya altın borsası mı bu? Çiftçi bunun karşısında dayanma şansı yok. Bir kilo süt, bir kilo yem alamıyor. Çiftçi toprağını satar mı arkadaşlar ya? Millet çatır çatır toprağını satıyor arkadaşlar. Hobicinin benim tarım alanımda ne işi var? Şu gübre fabrikasını bir gün denetleyeyim diyen bir adamı duymadım hayatımda. Bir gün şu mazot, çiftçinin mazotunu denetleyeyim. Dünyanın en pahalı yemini ben yediriyorum. Dünyanın en ucuz şaftalisini ben satıyorum. Bir de Avrupa çiftçilerine rekabet ediyorum. Benim çiftçimden bu buğdayı, arpayı almıyorsun da niye Avrupa'dan getiriyorsun? Bizim bildiğimiz en az yüzde on şu an aciz durumda. Yapılandırmaya giden yüzde on yedi civarında. Yapılandırmaya giden çiftçiye o çiftçi o parayı ödeyemez. Kaç tane tarım kredisi kullandıran banka varsa hepsi de borçlu. Derhal buna bir çözüm bulunması lazım. Hayvancılık ülkemizde ciddi bir sorun. Yani girdi maliyetlerimiz öyle bir fahiş fiyatlara çıktı ki artık şu an insanlar süt ineklerini kestiriyorlar. iki bin birin başlarında yetmiş seksen bandında aldığımız yem çuvalını, elli kilo yem çuvalını şu an yüz elli lira, yüz altmış lira bandında alıyoruz. Peki tam tersinden okuyalım. Geçen sene iki bin üç yüz liraya verdiğimiz ve iki bin sekiz yüz elli kuruşa verdiğimiz süt iki bin iki yüz liradan iki bin sekiz yüz lira oldu. Bakın burada yüzde otuz bir, yüzde yirmi bir artış var. Ama yüzde yemde geldiğin zaman yüzde yüz bir artış var. Şimdi çiftçi bunun karşısında dayanma şansı yok. Bunun matematik istatistiği nedir? Ee, bir kilo süt, iki kilo yem alması lazım. Bir kilo süt, bir kilo yem alamıyor. Şu anda bir kilo yemin bize maliyeti, hayvanımızın çiftliğimize maliyeti üç bin üç yüz lira. iki kilo yeme koyduğumuz zaman bunu ne yapıyor? altı bin altı yüz lira civarında bir sütü satmamız lazım ki biz bu çiftliklerimizi idame ettirebilelim ve hayvancılığımızı orada, çiftçimizi orada tutabilelim. Çiftçi kaçıyor toprağından. Bugün bu işi kim götürüyor? Afganlar götürüyor. Suriyeliler götürüyor tarımdaki işleri. Kalifiye ara elemanımız da bitti. Göz taşından bahsediyoruz. Bu çiftçinin olmazsa olmazı. iki bin yirmi maliyet üç yüz elli lira on kilosu. beş yüz elli lira. Aradaki farka bakın yüzde kırk, yüzde kırk yedi. Ama benim yaptığım hiçbir ürün yüzde kırk yedi zam görmedik. En az gelen zam yüzde elli. Yüzde yüz yirmi beş lira, yüzde yüz otuz lira varan kalemler var. on kilo bakırlı. Bu da bizim olmazsa olmazımız. Geçen sene Mayıs aylarında üç yüz yetmiş üç yüz seksen lira civarındaymış. Bugün bin elli lira. D A P diye bizim bir on sekiz kırk altı bir gübremiz var. Allah aşkına yüz beş lira, iki yüz on lira, üç yüz kırk dört nokta yirmi, altı yüz seksen liraya dayanmış. Tonaj kaybımız da var kış ağır geçirdiğimiz için. E, firemiz de yüzde otuzlu şaftalide de bütün ürünlerde yüzde otuz firemiz var zaten. Zeytinde, şaftalide, incirde. Çiftçi şunu hesap edemedi. Hasadını topladı. Ana çarşıya bir indiki çiftçi borcunu ödeyecek. Her şey yüzde yüz otuz, yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde yüz otuza varan bir artış karşı karşıya geldi. Bizde şu vardır. Sağ cebinden girdi, sol cebinden çıktı çiftçinin ve artı çiftçi borçlu kaldı. Toprak çiftçinin namusu değil, karnının doyurduğu, yaşamını idam ettirdiği yerdir. Ya çiftçi toprağını satar mı arkadaşlar ya? Millet çatır çatır toprağını satıyor arkadaşlar. Son iki yıldır revaçta. bin altı yüz tane benim Gölcük köyümde hobici var. Erdoğan köyümüz var. Şu anda köyün nüfusundan fazla yabancılar. Ben toprağımdan para kazanıyorsam bu bin beş yüz tane, bin tane hobicinin benim tarım alanımda ne işi var? Çiftçinin durumu güzel olsa, para kazansa niye satsın toprağını? Şu gübre fabrikasını bir gün denetleyeyim diyen bir adamı duymadım hayatımda. Bir gün şu mazot, çiftçinin mazotunu denetleyeyim. Market zinciri denetlensin. Halde denetlensin. Her yer denetlensin. Ama tamam bunlar denetlensin. Bunlar güzel bir şey. Biz vatandaşı ucuz ürün yedirmeye çalışalım. Ama peki biz vatandaşı ucuz ürün yedirirken benim girdi maliyetlerimi, çiftçinin girdi maliyetlerini kim denetleyecek? Ya ben bugün Avrupa çiftçisiyle yarışıyorum. Dünyanın en pahalı mazotunu ben yakıyorum. Dünyanın en pahalı gübresini ben kullanıyorum. Dünyanın en pahalı yemini ben yediriyorum. Dünyanın en ucuz şaftalesini ben satıyorum. Dünyanın en ucuz incirini ben satıyorum. Dünyanın en ucuz sütünü ben satıyorum. Ee, bir de Avrupa çiftçisine rekabet ediyorum. Hayvan yapıyorum. Karşıma hayvan getiriyor devlet. İhracat mal. E, buğday yapıyorum. E, karşıma buğday geliyor. Arpa yapıyorum. E, karşıma arpa geliyor. Devlet yedi sekiz tane üründe gümrük vergisini kaldırdı. Aynı Tarım Bakanlığı'na sesleniyorum buradan. Benim çiftçim hububat zamanı, harman zamanında elinden kaç para aldı buğday biliyor musunuz? iki bin lira, iki bin üç yüz lira. Peki şu an biz Avrupa'dan kaç para getiriyoruz biliyor musunuz? Tahılı. üç yüz elli dolar kilosu ortalama iki bin beş yüz yetmiş lira yapıyor. Benim çiftçimden bu buğdayı, arpayı almıyorsun da niye Avrupa'dan getiriyorsun? Şu an bizim odamıza kayıtlı altı bin iki yüz seksen sekiz çiftçimiz var. En az yüzde yetmiş beş. Ziraat Bankası'na gitmişim, almışım iki yüz lira para. Günü gelmiş ödeyememişim. Diğer bankaya gitmiş. iki yüz lira almışım. Ziraat Bankası'na yatırmışım. Seneye o bankada dolmuş. Onu da ödeyememişim. Öbür bankaya, öbür bankaya. Ya arkadaşlar çiftçi bankaya borç değil ki. Çiftçi Kestel'de kaç tane tarım kredisi kullandıran banka varsa hepsine borçlu. Bizim bildiğimiz en az yüzde on şu an aciz durum var.
Tarlalarda ipotek olan tarlaların çok şu an satmaya başladı. Yapılandırmaya giden yüzde on yedi civarında. Yapılandırmaya giden çiftçiye o çiftçi o parayı ödeyemez. Faizleri bir anda on, yüzde onla kullanıyorsan yüzde on sekiz, yüzde yirmilerde yapılandırma yaptırırsın. Bu da çiftçiyi yani tamamen beline kadar çamurdaysa gırtlağına kadar çamura batağa gömer. iki bin on dokuz yılında gübre on beş on beş, seksen dokuz lira elli kilo. iki bin yirmi yüz yirmi beş lira. iki bin yirmi bir iki yüz yirmi lira. iki bin on dokuzun sonu. Bakın on sekiz lira D A P'tan bahsediyoruz. yüz beş lira. iki bin yirmi yirmi siz yüz beş bakın yüz yetmiş bir lira. iki bin yirminin son şu aylarında hemen üst üste artık burada bir şaha kalkmış abim üç yüz kırk lira. Ya biz böyle bir para görmedik rüyamızda. Ya benim e, sattığım ürün canım sıkıldı kalktım beş lira. Ya bu sabah yedi lira, öbür sabah sekiz lira, öbür sabah on lira. Hiç olmadı ki. Ömrümde bir çiftçi böyle bir şey görmedi. Biz bugün topyekun buna sarılmamız lazım. Topyekun ya. Ki bu adam orada dursun ki benim karnımı doyursun diye. Hoyratça, hovardaca yem satılmaz böyle. Zam geldi. Ya altın borsası mı bu? Derhal buna bir çözüm bulunması lazım. Gelsin benim çiftliğimde on gün çalışsın. Gideri görsün. Saman giderini görsün, yem giderini görsün, mazot giderini görsün. Enerji giderini görsün. Çiftçimiz gerçekten zor durumda. Toprakta karnını doyuramadığı için genç nüfus metropollere kayıyor. Ve çiftçinin şu anda benim bölgemdeki çiftçinin yaş ortalaması altmış iki. Ya altmış iki yaşındaki bir adam yirmi yedi yaşındaki, yirmi beş yaşındaki bir gencin karnını doyurabilir mi? Doyuramaz. Tam tersinden gidiyoruz. yirmi beş yaşındaki adam tarımda çalışıp altmış yaşındaki babasına bakacağı yerde şu an e, o genç dışarı gittiği için altmış yaşındaki altmış yaşındaki çiftçi bu milletin karnını doyurmaya çalışıyor. Ya altmış beş yaşındaki adam enerjisinden ne olur adama ya?